Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ülkücü bıyığı yani M H P bıyığı nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İsterseniz videomuza başlayalım. Video başlamadan önce üst taraflardaki kartlardan diğer videolarımıza, alt taraftan da kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz. Evde M H P bıyığı, ülkücü bıyığı yapmak isteyenler için ufak da olsa tüyolar vereceğiz. Yani ince bir makinenizin olması gerekiyor. Biraz çizgi makinesine dair makine yapabilirseniz, yani evinizde varsa bu şekilde bıyık çizebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken uçları biraz daha aşağı doğru, kenarları düz. Şu şekilde aşağı doğru alttan da birleştirerek sivri bir M H P bıyığı çıkarmanız gerekiyor. Aslında eliniz bir süre alıştıktan sonra istediğiniz bıyıkları da yapabilirsiniz. Sadece dediğimiz gibi üst tarafı düz, aşağı meyil verilecek. İç taraftan da dışarı çıkıp altı düz yapacak. Daha uzun yapanlar da var buraya kadar. Daha kısa yapanlar da var. Tek yapılması gereken düz kesilmeyecek. Aşağı doğru meyil verilecek. Şimdi detaylı ince.